Sistem şu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir hastane bir hastasına korona tespiti koyduğunda on üç bin küsür dolar para alıyor kafadan. Kimden alıyor? Şirketten alıyor. Sonra Trump ne dedi? Bu tür korona vakalarında devlet olarak biz parayı vereceğiz dedi. Hastaneler önüne gelene korona testi koyuyor, şeyi koyuyorlar. on üç bin doları almak için. İki, korona tedavisi yapmak zorundalar ve korona tedavisi yapmak ve de korona ölmese de, koronadan ölmese de korona teşhisi koyuyorlar. Yani hani biz bizim gibi ülkelerde koronadan ölenlerin saklandığını söylüyoruz. Amerika gibi ülkelerde arttırılıyor. Çünkü bu sefer de otuz dokuz bin dolar alıyorsunuz. Yani birini koronadan ölmüşse ondan da otuz dokuz bin dolar parayı cukka yapıyor hastaneler.
Ya bir dakika, bu şimdi şunu demeye çalışıyoruz. Basit bir virüsün yayılması konusundan, yani bunun aslında bir planlı programlı bir şey olduğunu mu?
Ben planlı programının yanında bir şey anlatmıyorum.
Ya da sonradan mı bir şey oldu? Bir, bir, bir...
Sonuçta bu bir sektör. Sağlık sektörü dünyada sektör.
Evet, evet.
Para kazanılıyor bu işten. Amerika komple bu sistemi sigortacılık üzerinden çeviriyor. Avrupa'da da var bu. Ve özellikle Amerika üzerinden söylüyorum. Amerika'daki e, ölümlerin yetmiş binlerde olmasının en önemli nedeni koronadan ölmese de korona yazılıyor ve doktorlar üzerinde baskı uyguluyormuş hastaneler. Koronadan öldü diye yaz diye. Ya da korona teşhisi koy diye.
Ondan mı fazla şu anda oranlar?
Evet, bir hem ondan fazla hem ölüm fazla. Bir, grip aşısı yapılmış insanlarda eğer bir tedavi yöntemine girişilirse grip aşısı yapılmış insanlar daha çok ölüyor. Bakın Amerika'da yapılmış bir istatistik bu. Batı'da da böyle. İki, İtalya'da ölümler fazla. Çünkü İtalya, Almanya gibi, Fransa gibi ülkelerde, özellikle İtalya'da yaş oranı çok yüksek. Yani kronik vakalar çok yüksek. Ee, ve e, mesela bizde şöyle bir şey yapıldı. Niye? Bizde korona hasta, diyelim ki siz kendinizden şüphelendiniz Ferit. Hı hı. Dediniz ki bende korona var. Arıyorsunuz. Size sağlık ekibi geliyor. Sizi bir teste tabi tutuyor. Dinliyor sizi. Tamam, evinize geliyor. Sonra alıyor testi, gidiyor. Dört gün sonra geliyor, diyor ki testiniz pozitif. Sizi hastaneye götürmüyor. Bugün korona bizim hastanelerimizin tıkanmamasının en önemli nedenlerinden bir tanesi. Hastanelerde yığılma gerçekleşmedi. Ancak çok kötü durumda olursanız sizi hastaneye götürüyorlar. Yoksa normal itibariyle evinizde denetliyorlar sistemi. Ha, Batı herkese hastanelere götürdü ve e, doğal olarak tıkandı sistem.
Biz de buradan bir ders çıkardık. Ve şunu e, işte Çin'de biz Çin gibi, İran gibi, bizim gibi ülkelerde, Kore gibi ülkelerde ölüm oranlarının gizlendiğini söylüyoruz ki iddia edenlerden biri de benim. Batı'da ise ölüm oranları yükseltiliyor baskı yapılarak. Nedeni para kazanmak üzere kurulmuş. Korona ile ilgili e, çok iddialı şeyler dönüyor. İşte bir video önümüzdeki günlerde yaparsınız. E, bugün izledim. Çok da şey e, güvenilir bir kaynak. E, korona ile ilgili ilginç iddialarda bulunuyor. Bunu özellikle şey e, üzerinden bin dokuz yüz doksan bir yılında e, neydi? AIDS hastalığıyla ilgili çıkan yani H I V virüsüyle ilgili üzerinden çıkıyor.
H I V virüsü.
Düşünün, H I V virüsüyle ilgili önceden bulunuyor aslında tüm çözüm şeyi falan. Bununla ilgili bulan kadın cezaevine tıkılıyor. Ceza hiç nedensiz tutuklanıyor ve cezaevinde yatırılıyor. Ve cezaevinden çıktıktan sonra konuşma yasağı getiriliyor. Ve o anlatıyor, diyor ki bu H I V virüsüyle ilgili olarak aşıyı buluyor, bulduk biz. Bununla ilgili makale ben yazdım. Bu makale şu anda e, Trump'ın yanındaki bu senaryoyu yapan adamlar, Trump'ın şu anda bilim kurulu üzerinde Covid ile ilgili açıklama yapan adamlar. Diyor ki bir yıl, bir buçuk yıl geciktirildi ve milyonlarca insan öldü. Afrika'da bir nesil gitti bununla ilgili olarak. Çünkü diyor ilaç sektör piyasası bilinçli olarak bir buçuk yıl piyasaya sürmedi ilacı diyor.
Aynı durum korona için de mi geçerli?
Ben aynı şeyin korona içinde olduğunu düşünüyorum bugün itibariyle. Çünkü büyük, büyük pazar. Ne diyor Trump? Bilmem kaç milyar dolar verdim bulun diye. Yani batıdaki, Avrupa'daki şeylere, laboratuvarlara, bilmem neredeki değil mi? Böyle söylüyor. Para, büyük para bu iş. Onun için Türkiye'de olmayacağını onun için söylüyorum yani. Türkiye'nin ne öyle bir bütçe ayırması mümkün ne de bilmem ne olması mümkün.
Yani aşıyı bulan şirket ve de aynı zamanda ülke büyük bir para kazanacaklar.
Çok büyük paralar kazanacak. Patentini alıyorsunuz şey, size ait oluyor. Siz isterseniz vereceksiniz ve fiyatı siz belirleyeceksiniz. Ve aynı anda milyonlara yapacaksınız, milyarlara yapacaksınız. Öyle bakın meseleye. Yani ben ve bir şey daha söyleyeyim, başka bir şey anlatıyor.
Ve devamlı yapacaksınız. Yıllar boyunca.
Maske taktırılıyorlar, insanlara evlerinde tutuluyoruz. Hepimiz değil mi? E, bağışıklık sistemimiz küçülüyor. Bağışıklık sistemimiz azalıyor. Ve ben Türkiye'nin aslında bu normalleştirmesini de şimdi açık bir şekilde diyorum ki bu süreç normal bir süreç. Böyle olması gerekiyor. Nereye kadar insanları evlerinde tutarak taşıyacaksınız? Çünkü bağışıklık sistemini zayıflatarak insanları sonra normal süreçte nasıl sokağa çıkaracaksınız?
Peki o zaman aşı bulunduysa bulan ülke ben buldum demez mi? Yani niye geciktirirler bu işi?
Demeyecekler. Çünkü bir sektörün sektörün elinde diyor. E, o sektör ne kadar geç tutarsa o kadar iyi satacak çünkü.
Yani çünkü dünya daha fazla mağdur olursa, daha fazla ihtiyaç duyarsa o zaman ben buldum diyecek.
Evet, daha çok. Daha iyi ihtiyaç. Korkuyu daha tabii daha herkese o zaman herkes sıraya girecek o aşıyı olmak için.
Vay, ilginç.
Korona diyoruz, sağlık diyoruz. Bunun da altından bir ekonomik e, mevzu çıkıyor diyorsun.
Tabii ki ama şu dünya şeyi işte e, para para kapitalizm.
Sistem, sistem böyle.
Tüm mesele bu. Ben Türkiye'nin o anlamda bu sağlık konusundaki yaptıklarını son derece olumlu buluyorum yani açık.
O zaman veriler düştüğüne göre yavaş yavaş, en azından veriler anlamında söylüyorum.
Ben ben verilerin Türkiye'de bu normalleşmeyi gerçekleştirmek için bilinçli düşürüldüğünü iddia ediyorum.
E,
Bakın bunu açık ve net söylüyorum.
ama dünyada da bir düşüş var. O zaman il...
Ayrı bir yol ama bir, siz siz dünyadan çok önce normalleştirme başlıyorsunuz. Bak hızlı adımlar atıyoruz biz. Ve biz Batı'dan daha önce, daha sonra açıkladığımız tarih on Mart, Sayın Bakan'ın açıkladığı Türkiye'deki ilk virüsün görüldüğü tarih on Mart tarihinde basın toplantısı yaptı. Şimdi olayımızın özü şu. Ya Türkiye bu süreci aşağıya çekilerek ancak normalleştirme kamuoyunu ikna edebilir ve bu kamuoyunu ikna etmeye yönelik bizde rakamlar bastırılıyor, batıda rakamlar çoğalt, rakamlar çoğaltılıyor para için. Bizde siyasi ikbal için bastırılıyor. Yani çünkü bir an önce normalleşmeye geçmeniz gerekiyor. Ekonominin normalleşmesi gerekiyor, paranın dönmesi gerekiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Çünkü devlet bunu besleyebilecek güce falan sahip değil yani.
Peki bu oyunu kim yapabilir? Yani e, bunun, bunun sonunda hangi ülke?
Dünyadaki ilaç sektörleri yapar.
Ha bu ülkelik, bu aslında ırk ve ülkelik bir durum değil diyorsun.
Ne bu?
Bu şirketsel bir mücadele.
Değil tabii. İlaç şirketleri tabii ki canım, ne alakası? Ya bugün dünyada paranın paranın dini, imanı, bayrağı, milleti yok kardeşim. Para para. Adam Türkiye'de para kazanma, eğer burada para kazanabilecekse dolarını buraya getiriyor, tamam? Burada Türkler varmış, Müslümanlar varmış, AK Parti iktidarmış, umurunda değil. Hani kabaca başka bir şey yerinde de değil. Onun derdi para kazanacak. İki, para kazanacak. O parayı kazanırken de kazandığında da serbestçe gidebilecek. Yani hukuk olacak o ülkede. Adamın tek mantığı bu. Ya bugün olmaz Somali'ye gider. Tamam mı? Parayı orada kazanıyor. Yarın Japonya'ya gider. Yarın Fransa'ya gider. Paraya, şimdi sorun şu. Ferit, kendimize bakalım. Param olsa ben Türkiye'de hangi sektörde, kimi o sektörde sahibi kim diye bakar mıyım? Para kazanacağım diyor. Ya da sen dünyayı gezerken o ülkede kim iktidar diye mi geziyorsun? Ülkeyi merak ettiğin için geziyorsun. Cebinde de para yani.
Tamam.
Şimdi bir demiş ki komplo teorileri başladı.
Ha.
Bir de komplo teorisi. Ben komplo teorisi demiyorum buna. Bakın başka. Ben, bu bir komplo teorisi değil.
Vallahi bütün programlarımızda komplo teorinden kaçtık. Hiç, hiç girmedik o toplara.
Hayır hayır, bu komplo teorisi, benim dediğim bir komplo teorisi değil.
Bu başka bir şey bu. Evet.
Ben diyorum ki somut bir şeyden anlatıyorum. Somut yani şu anda onunla ilgili hazırlık yapmadığımız için video ile ilgili detaylar anlatamıyorum. Somut bir olay bu. Bu komplo teorisi falan değil. Bilimsel bir makaleler yayınlanmış bu konuyla ilgili. Bununla ilgili e, bilim adamlarının şahitlikleri söz konusu. E, ve şey bilgiler açıklıyorlar. Öyle komplo teorileri falan açıklamıyorlar. Önce onu söyleyeyim yani.